Bugün sizinle bir derdimizi paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz 1948'de başlayan Tel Aviv merkezli bir işgal durmak bilmeksizin sürekli devam ettiriyor. Kardeşlerimiz o günden bugüne gerçekten inanılmaz bedeller ödediler. Resmi rakamların üzerinde 60 binin üzerinde şehit, 100 binin üzerinde gazi, 15 binin üzerinde şu anda tutsak, yani 7 Ekim'den sonraki tutsaklarımız ve bu 2 milyon 200 bin nüfuslu Gazze'ye görülen bir haksızlık. Oradaki hak ihlalleri, oradaki ilacın, gıdanın silah olarak kullanılması ve insanlık onurunun ayaklar altına alınması, Filistin Destek Platformu'nun paydaşları olarak, sivil toplum kuruluşları olarak bizleri rahatsız ediyor.
7 Ekim öncesinde Filistin halkı her gün işgalin baskılarıyla yaşıyor, Mescid-i Aksa'ya yapılan baskılar her geçen gün artıyor, evler zorla boşaltılıyor, topraklar gasp ediliyor, Filistinli esirler sistematik işkencelere maruz bırakılıyor, dünyanın ise bu zulme sessiz kalması normalleştiriliyordu. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde katil Netanyahu'nun elinde tuttuğu ve Filistin haritadan tamamen silindiği bir bayrağı dünyaya gösterebilmesi sadece bir simge değil, aynı zamanda işgalcilerin niyetinin açık bir göstergesiydi. 7 Ekim'de büyük bir darbe alan İsrail, bu süreci bir savaşın ötesine taşıyarak bir soykırıma dönüştürdü. Sadece askeri hedefleri değil, hastaneleri, okulları, ibadethaneleri, ambulansları, yardım konvoylarını ve çocuk parklarını bombaladı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, sivil erkekler, kimin yaşayıp kimin öleceğine karar verilen bir oyun tahtasında hedef haline getirildi. İşte biz de bu haklı mücadeleden ilham alarak milletimizi büyük bir yürüyüşe davet ediyoruz. Gazze'ye bir umut ışığı taşımak, bu zulmün karanlığını delmek ve kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek için 9 Ağustos Cumartesi günü akşam namazı sonrasında Beyazıt Meydanı'nda buluşacağız. Oradan Ayasofya Camii'ne doğru ellerimizdeki fenerlerle yürüyeceğiz. Bugün burada bulunmamız sadece mesleki bir görev değil, aynı zamanda ahlaki ve insani bir sorumluluktur.
Gazze'de bugüne kadar onlarca gazeteci şehit edildi. Kamerasını taşıyan, haberini yazan, gerçekleri göstermeye çalışan meslektaşlarınız hedef alındı. O nedenle biz sizden sadece haber yapmanızı değil, bu sessiz çığlığın sesi olmanızı istiyoruz. Yürüyüş esnasında lütfen görselleri, sesleri, görüntüleri paylaşın. Kurumlarınızla, ulusal ve uluslararası medya kanallarıyla, sosyal mecralarla bu direnişin ve bu yürüyüşün yankısını büyütün.